Gidin lütfen.
Arayayım mı polisi? Yok yok, bekle.
Berin, Berin, Berin ne olursun. Bak anlatacağım, tamam. Ben büyük bir hata yaptım.
Ya bitmiyor senin hataların. Biz affettikçe sen yükseliyorsun. Çocukken de hırsız demiştin, şimdi de bu.
Berin, bana mail geldi. Kocan seni Nihal'le aldatıyor, yakında bebekleri olacak yazıyor.
Ya yazarlar. Dünyada yalan mı kalmadı yani? Sen ne inanıyorsun?
İnanmadım. İnanmadım.
Bu ne o zaman?
Ya şeytan kulağıma kulağıma üfledi. Yani olabilir mi, olamaz mı bilmem ne derken kendimden çıktım. Benim bugün teknedeki ben değildim bacım. Vallahi ben değildim. Başka bir Meral'di yani. Yemin ediyorum sana Nihal'i ben itmedim, bilerek itmedim. Kaza oldu. Onun denize düştüğünü gördüğüm zaman aklım başımdan gitti Berin. Çok utanıyorum. Çok utanıyorum. Böyle bir şey yakıştırdım ben. Allah beni kahretsin.
Kahretsin. Evet kahretsin seni Allah.
Berin. Aziz artık beni sevmiyor. Sevmiyor. Bana öyle bir bakıyor ki böyle beğenmiyor gibi, istemiyor gibi, bu beni deli ediyor. Deli oldum ben Berin, ne olur affet beni. Benim Aleyna'mdan bir de senden başka kimsem yok ki.
<laughs> Nasıl yaptın Meral bunu, nasıl yaptın Meral bunu, nasıl yaptın Meral?
Kimsem, başka kimsem yok.
Nasıl yaptın, nasıl yaptın?